Evet. Söyle bakalım Nazan. Neymiş bu kadar önemli olan?
Bu boşanma işi biraz ani oldu, değil mi?
Evet.
Şimdi ben düşündüm.
Evet.
Yani böyle bu kadar ani karar verince benim çok büyük hatalarım oldu.
Oldu. Oldu tabii, olmaz mı? Aa, neden? Her insanın hatası olur. Benim de oldu. Benim de hatalarım oldu tabii.
Yok yok. Hata bende.
Ya. <laughs>
Bende bende. Bütün hata bende. Bakayım. Çalışsam da nafaka alabiliyormuşum ben.
Bu mu hata?
Bu olur mu?
Yani olmaz.
Sadece bu olur mu? Bak, yazlığa da ortak olabiliyormuşum. Ama itiraz edersen mal paylaşımından falan vazgeçerim.
Sen benim için tüm alacaklarımdan vaz mı geçeceksin?
Yo. Sen vazgeçeceksin. Paylaşmaktan vazgeçerim dedim ben.
He, öyle.
Vallahi bir telefonuna bakar dedi avukat.
Nazan ben düşündüm, düşündüm. Yani ben boşanmak için ortada bir neden...
Tamam karıcığım. Haklısın karıcığım. Sürekli bunları söylüyor olmam mesela.
Tamam, tabii haklısın.
Bak hala.
Boşanmıyorum ya. Boşanmıyorum. Zorla güzellik olma.
Arıyorum avukatı.
Olur. Olur. Neden olmasın? Tabii ki olur. Zorla güzellik çok da güzel olur. Olur.
Başka taleplerim de olabiliyormuş zaten benim.
Oldu. Salıları temizliğe de geleyim eve istersen.
Saçmalama. Salı günü kızlar bizim evde toplanacak. Sen başka gün gel.
Ara ya sen avukatını. Ara sen avukatını. Ara. De ki kurunun yanında
Aradım. Aradım. Aradım vallahi. Ne diyordun? Kurunun yanında ne? Söyle.
pilav. İyi gider kurunun yanında.
O zaman sana afiyet olsun fizikçi. Buranın pilavı pek güzelmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.